Oo.
O kanks.
Ne haber?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Oğlum sana ne oldu?
Ne oldu lan?
Oğlum gözünün biri aşağı düşmüş.
Nasıl yani?
Sende kesin katarak, astigmat hepsi var bak.
Harbi mi?
Babaannemde vardı. Şimdi kavanoz dibi gibi gözlük takıyor. Bak bunu bir göster, ben sana söyleyeyim.
Tribe soktun beni ha. İyi tamam.
Hadi lan.
Oo, senin ne haber ya?
Kanks.
Agam.
Lan.
Ne haber?
İyi. Nasıl gidiyor? İyi, sizin nasıl gidiyor valla?
Oğlum sana ne oldu?
İyi nasıl?
Ne bu?
Kardeşim sende hemoroid başlangıcı var. Bak sana yemin ederim teyzemde vardı.
Nasıl ya, harbi misin?
Nasıl anladın lan?
üç ay boyunca üstüne oturmadı, yan yattı hep.
Nereden anladın?
Ben sana diyeyim. Yarın git
Yan mı?
Eyvah, ne yapacağız şimdi?
dişini göster. Yan yattı bilmiyorum yani. Emre'nin yanına
Bir müdahale ederiz ona.
Emre'yi bir alalım.
Emre'ye gidelim bakalım, sonra konuşuruz. O Emre.
Hop, selamünaleyküm kardeşlerim.
Ne haber yavrum?
İyi arkadaşlar, nasılsınız?
Ne haber?
Vay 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 vay. Kocaman adam olmuşsunuz lan siz.
Oğlum sana ne olmuş lan?
Sana ne
Ne oldu lan?
Ne olmuş lan bana?
olmuş oğlum? Sen gel bir küçük.
İn.
Oğlum sen bodur tavuk hastalığına yakalanmışsın. otuz
O nerede ya?
Bro.
yaşına geldin hala boyun bir on.
Nasıl ya?
Yarın git göster bunu doktora bak.
Aga sen
Emre Gül'de mi kalacaksın oğlum?
Bak
ölürsün bundan, ben sana söyleyeyim.
Bak şş, Emre Gül de
ben sana diyeyim.
Eyvah be ya.
böyleydi.
Ama sen bir dakika, beni de tribe soktun sen. Niye öyle oldu?
Ben doğruları söylüyorum kardeşim.
Ne demek o? Sana ne dedi?
Bana basur var dedi ben.
Sana bodur tavuk dedi, bana...
Midem bozuldu.
Kardeşim ben iki ay ambulans şoförlüğü
Okolog musun lan sen de?
Yeter!